Önce Azerbaycan halkına önce teşekkür edeceğim.
Ha? Tabii, tabii.
Tabii. İlham Aliyev'e teşekkür edeceğim. Tamam mı? Paranın her şey olmadığını ispatladıkları için.
Evet.
Azerbaycan Türkmenistan'dan daha mı zengin? Çok daha mı zengin? Hiç mi sorunu yok?
Evet.
Avrupa ile kapışmıyor mu?
Duruş meselesi.
Avrupa ile sorunlarını çözemez miydi? Fransa ile kapışmıyor mu? Ha?
Evet.
Karabağ sorunu hala savaş devam etmiyor mu? Hala bir ateşkes imzalandı ama barış anlaşması imzalandı mı? Hala bir sürü nifak sokmuyorlar mı? İran üzerinden başka ülkeler üzerinden tehdit etmiyorlar mı? Hala istihbarat operasyonlarına maruz kalmıyor mu? Ama ne oluyor? Aslan gibi duruyor ya. Sözünün arkasına duruyor. Önce yapanın hakkını verelim arkadaş.
Evet.
Yapanın hakkını verelim. İkincisi, on bir milyar dolar para. on bir milyar doların hepsini verecekler mi sence?
Onu diyor İlber Ortaylı da. Bu para zaten var.
Hayır. Hepsini vereceklerini mi zannediyorsun? Hadi bak ben şey için söylüyorum.
O da bir kandırmaca mı?
Beşe böldün. Adam başı düştü iki milyar. on seneye yaydın. Yılda iki yüz milyon dolar. Ben şu lafı söylerim. Bu kadar mı ucuz ya? Ha? Değdi mi ya? Değdi mi kardeş? Bak kardeş diyorum ya. Değdi mi? Biz burada Turan ekonomik bölgesi dedik ya. Biz beraber büyüyeceğiz dedik.
Evet.
Yeni dünyada oluşacak olan bu dünya savaşına giderken birbirimize sırtımızı dayayacağız dedik kardeş. Ne oluyor? Hayırdır? Hayırdır? Dediği gibi yalnızca tanıma değil ki. Sen tanıdığın zaman beni işgalci yapıyorsun arkadaş. Yani burada yalnızca bir Rum kesimi tanımak yok ki. Beni işgalci yapıyorsun, beni. Nerede yapıyorsun? Türk Devletler Topluluğu'nda kardeş dediğin, ortak lisana geçtiğin, ortak ekonomik bölge kurduğun, ortak alfabeye geçtiğin ülkenin askerine işgalci diyorsun be kardeşim ya. Ayıp değil mi ya? Kardeşler arasında yakışıyor mu? Bırak diplomasiyi filan. Bırak ikili ilişkileri. Bırak parayı pulu. Yakışıyor mu ya? Yakışıyor mu? Biz hangi konuda sizi bıraktık yarı yolda? Hangi konuda sizi herhangi bir konuda arkanıza durmadık? Hangi konunuzda sorununu çözmek için uğraşmadık? Türk Devletler Topluluğu'na yıllarca Kıbrıs'ı tanımamaları ilgili niye bir şey demedik?
Zora çıkmayın dedik.
Evet.
Zora. Ama tanıdığında sen beni zora soktun arkadaş. Doğru mu?
Evet.
Sen beni zora soktun şimdi.
Maalesef.
Bak. Türkiye bu konuda dayatıcı olmadı. Büyüyorsunuz, sorunlarınız var. Bu sorunlarla uğraşmayın diye dayatıcı olmadı.
Hı hı.
Kalbi kırık mıydı? Kırıktı. Benim de kırıktı. Ama ne oldu? Yapmadı. Ama sen şimdi ne yaptın? Geldin bunu yaptın. Yakıştı mı?
Hiç.
Ben şunu da beklerdim ya. Orada aksakallılar mı var? Aksaçlar mı var?
Tabii tabii aksakallar.
Hı. Binali Yıldırım'ın.
Siz niye açıklama yapmıyorsunuz? Siz bu konuda niye bir en ufak bir açıklama yapmadınız? Ben sizden beklerdim.
Tabii.
Her türlü konuda ben duyuyorum açıklamalar. Sizin asıl göreviniz buydu işte. Bununla ilgili iki kelam etmenizi beklerdim. Ya sorun şu arkadaşlar. Yani değdi mi ya? Bak bir kez daha söylüyorum. Değdi mi arkadaş? Değdi mi? Biz daha büyüyeceğiz dediğimiz bir yerde, Kızıl Elma'ya beraber gideceğimiz de- değerde, Türk yüzyılı dediğimiz bir yerde, beraber yol alacağımız dediğimiz bir yerde. Değdi mi ya? Değdi mi bu paraya? Hani birisi diyor ya, bari verdikleri para değseydi demiş. Birisi şeyde, sosyal medyada yazmış. Çok doğru söylemiş. Bari verdiğiniz paraya değseydi.
Tabii bari bunu da bizim yetkililer bir cevap verseydi. Bundan niye haberiniz yok? Haberleri olmaması imkansız. Niye önlemediniz? Niye önlemediniz? Yani Sultan, Sultan Abdülhamit Han'ın bir sözü var.
Yani hakikaten
Balkan Savaşları'nda sözünü kesiyorum.
Estağfurullah.
Diyor ki böyle top sesleri falan geliyor. Balkan devletleri o, Türk topraklarını Türkiye işgal ediyor. Kızıyor. Ne oldu diyor. Balkan devletleri bize saldırıyor. Ya bunlar diyor bir araya gelene kadar siz ne halt yediniz diyor. Ne halt yediniz diyor.
evet.
Şimdi bu haberi olmaması imkansız. Haberi yoksa ayrı bir şey. Haberi olup da buna sessiz kalınması, hala sessiz kalınması ayrı bir şey. Bu arada İlham Aliyev'in, Sayın İlham Aliyev'in açıklaması müthiş bir açıklamadır. Ne varsa can Azerbaycan'da var. Bakın çok net söylüyorum.
Orası kesin. Evet.
Can Azerbaycan'da var. Ne dedi biliyor musunuz? Antalya Diplomasi Forumu'nda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her zaman arkasındayız Kıbrıs Türklerinin. Onlar bizim kardeşimiz. Tanınmaları gerekir. Tanınmaları da hukuken haklarıdır dedi.
Evet.
Şimdi ben soruyorum şimdi. Sayın Dışişleri Bakanı'nın şimdi derhal çıkıp şöyle söylemesi lazımdır. Biz de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasını istiyoruz. Azerbaycan'dan da tanınması için talepte bulunuyoruz.
Bunu desinler. Bunu desinler. Onlar tanır ya da tanımaz. Ama bunu desinler. Bunu desinler. Şimdi e, ve ve aynı zamanda bakın Suriye, bu Kıbrıs konusunda öyle bitirelim.
Peki. Hı hı.
Tekrar hatırlatalım. Çok ciddi, çok ciddi.
Deniz yetki alanı.
Şara, Kuzey, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı'nı Kıbrıs Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı olarak ve arkasında Güney Kıbrıs Rum bayrağı olacak şekilde kabul etti, görüştü en üst düzeyde. Ve dedi ki, dedi ki Kıbrıs'ın tek temsilcisi bize göre Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'dir dedi. Hani Şara'nın üzerinde Türkiye'nin çok ciddi etkisi var diyoruz ya. O zaman Türk dış politikasının birinci önceliği budur. O ziyareti önlemeliydin. O ziyareti önleyemiyorsan o zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Tahsin Ertuğruloğlu'nun da Suriye'yi ziyaretini sağlamalısın.
Evet, belki de olacak.
Sağlamalısın.
Dileriz olur.
Ha, ya belki işte hep belki diyeriz, umarız, öyledir, böyledir, bilmem nedir gidiyoruz işte. Sonumuz hayır olsun.